Hibrit tehditler ilk defa iki bin on dört yılında Rusya tarafından Kırım'ın işgali sonrasında ortaya çıkan ve onun sonrasında NATO ve Avrupa Birliği gibi kurumlar tarafından geliştirilen bir kavramdır. Bu kavramın ortaya çıkmasının çeşitli nedenleri var. Öncelikle Kırım'ın işgali esnasında Rusların ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra uluslararası sistemin en temel hususlarından bir tanesini ihlal etmesiyle başladı. Bu ihlal de toprak kazanımıydı. Ki toprak kazanımının İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra mümkün olmaması sayesinde bu dönemde büyük devletler arasında ve genelde devletler arasında savaşlar meydana gelmiyordu. Rusya toprak kazanımı ya da yeni fetihler dönemine neden olacak bir eylem gerçekleştirdi ve Kırım'ı işgal etti. Bunu işgali gerçekleştirirken Yeşil Adamlar diye tabir edilen, İngilizce'de yeşil adamlarla tabir edilen, hangi ülkeye olduğu belli olmayan askerleri kullandı. Ve bu askerler aslında Rus askeri de herkes biliyordu. Sonuçta silahlı çatışma hukuku çerçevesinde bakıldığında, insancıl hukuk çerçevesinde bakıldığında bir askerin sahip olması gereken özellikleri taşıyordu. Üniforması vardı, askeri kurallara riayet ediyordu, hiyerarşik örgütlenme içerisindeydi ve yine aynı şekilde bu şeyleri, savaş hukukunun gerektiği kuralları uyguluyordu. Ancak burada silahlı çatışma hukukunun diğer tarafı, yani silahlara müracaat etme, jus ad bellum dediğimiz kurallardan e, toprak kazanımı olmaması, başka devlete e, saldırı olmaması gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan normları bypass edecek bir e, eylem gerçekleştirdi. Tabii ki hemen ertesinde e, Kırım işgal edildikten sonra Rus Devlet Başkanı büyük bir askeri tören düzenleyerek eski Rus günlerinin ihtişamını kendi iç siyasetinde de yansıttı. Aslında bu işgalin arkasında yatan bir sürü sebep olmakla birlikte Rus Genelkurmay Başkanı'nın yayınlamış olduğu bir doktrin vardı. Bu doktrinde de e, savaşırken ya da mücadele ederken geleneksel olmayan, geleneksel ya da geleneksel olmayan, askeri olan ya da askeri olmayan e, unsurları da e, ya da devlet aktörü ya da devlet dışı aktörleri içeren unsurlarla karşı tarafa elindeki bütün e, mevcut imkanlarla karşı tarafı hedef almayı söylüyordu. E, tabii bu doktrine bakıldığında ve Kırım'da işgal edildiğinde e, herkes önüne baktı ve Ruslar acaba Çarlık günlerine geri mi dönüyor ve nasıl bir tehdit değerlendirmesi yapmalıyız diye e, söylemler ortaya çıktı. Özellikle Avrupa merkezi ve transatlantik e, çevrelerde. Sonrasında bu Değerlendirmelerin neticesinde bu tehditlere genel anlamda hibrit tehdit adı verildi. Şunu netleştirelim. Aslında hibrit savaş diye adlandırılan husus savaş çalışmalarında yeri olmayan ve aslında her savaşın kendine göre melezliği olabilen bir durum olduğunu not edelim. Tehditler açısından baktığımızda ise bu tehditleri hibrit tehdit olarak tanımlamak aslında bunlarla mücadele etmek için ya da tanımlamak için iyi bir bakış açısı olabilir. Özellikle batılı transatlantik çevreler tarafından bu yapılırken söz gelimi kritik bir altyapının ya da kritik bilgi sistemlerinin, enerji sistemlerinin çeşitli siber ataklarla bertaraf edilmesi, sonrasında toplumun normal hayatını etkilemesi ve toplum içinde bölünmelere yol açması gibi tehditleri içermesi nedeniyle üzerinde hassasiyetle durulan önemli bir kavramdır. Hibrit tehditlerle mücadele ediyorsanız bir itfaiyeci modeliyle nereden ne geleceği belli olmayacak şekilde bütün sisteminizi bu hibrit tehditlere karşı ayakta durabilir şekilde inşa etmeniz gerekmektedir. Dolayısıyla bu asimetri oldukça dezavantajlı bir durum yaratmaktadır hibrit tehdide maruz kalanlar tarafından. Bugün transatlantik bölgede, Türkiye'nin de dahil olduğu transatlantik bölgede haberler, dezenformasyon, çeşitli bilgi sistemlerin karışıklığı ve burada çeşitli haberlerin zaman zaman sosyal medyada yayılması gibi toplum içinde aykırılıklar yaratan durumlarla karşı karşıyayız. Henüz şu anda yeni tanımlanıyor ancak hibrit tehditlerde ortaya çıkan bir tuzak da var. O da şu: hayatın normal gidişatı içerisinde var olan bütün durumların güvenlikleştirilmesi ve bir anda bütün toplumun güvenlik obsesyonuna dahil olup toplum içinde kontrol mekanizmaları ya da özgürlüklerin azalması gibi bir durumla da sonuçlanabilir. Bu da hibrit tehditlere karşı verilecek tepkilerdeki en büyük tuzaklardan biridir.